Selamünaleyküm. Anahtar var mı size kapının?
Abi şu an yok da oraya daha yeni taşındılar ya.
Yeni mi taşındı?
Aynen abi.
Reyhan Keskin taşınmış herhalde.
Evet abi. Abi şuradaki kasap var ya. Kasaba bir sorsan o anahtarı onda var herhalde. Sen elektrik bağlamaya falan mı geldin? Tamam. Abi o kasaba sorman lazım. Evet değerli arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Evet. Elcan hoş geldin. Yaşar hoş geldin kardeşim. Evet. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco Elcan yazıyor. Elcan merhaba kardeşim benim. Evet. Arkadaşlar isimleri alalım. İsim yazdırmak isteyen değerli arkadaşlar yarım saatlik bir süreniz var. Yarım saat içerisinde ne kadar çok isim yazarsam o kadar iyi. Canlı yayınım yarım saat arkadaşlar. Yarım saat içerisinde isim yazdırmak istiyorsanız. Evet. Seymen hoş geldin. Evet arkadaşlar hadi bakalım. İsim yazıyoruz. İsim yazdırmak isteyen var mı? Bakın şu an isim yazdırmıyorsanız biraz sonra chat hızlandığı zaman arkadaşlar işiniz zorlaşır. Evet alalım. İsimleri alalım. Yücco İstanbul'un değil Sultanbeyli'nin Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen en YouTuber çiğ köftecisi. Yaşar. Evet. Devam edelim. Narin yaz demiş. Narin yazalım. Evet devam edelim. Devam edelim. Abi Seymen değil Eymen demiş. Eymen. Evet abi Seymen değil Eymen yazdık. Abi Narin ya. Abi Allah aşkına Taha yaz demiş. Oğlum zaten kimse yok. Yazarsan yazarım. Sanki chat hızlı akıyor. Al Taha. Allah aşkına yazmışsın. Allah'la ne alakası var abi ya. Abi bir tane daha yazayım Taha. Taha destek versen yeter ki gerisi bende. Al bir tane daha yazayım abi Taha. Al. Başka bir yazana kadar Taha yazacağım. Hadi bakalım. Sucuk hoş geldin. Ne haber ya? Sucuk.
Oğlum canım da sucuklu yumurta çekti ha. Sucuk hoş geldin sucuk. Evet arkadaşlar kimse yokken isimlerinizi yazdırın. Bakın sonra chat hızlandığı zaman arkadaşlar yok abi ismimi yazmıyorsun. Yok şöyle yok böyle. Taha sıkıntı yok al. Bir tane daha Taha yazayım abi. Al. Al Taha abi. Al. Bu kadar basit ya. Arkadaşlar herkesin ismini yazıyoruz. Hiçbir şekilde ee, şey yok. Adam kayırmaca, isim yazmamazlık, cart curt, ıvır zıvır yok arkadaşlar lütfen. Evet devam edelim. İsim yazdırmak isteyen var mı yok mu arkadaşlar? Yücco yazayım. Evet devam ediyoruz. İsim yazıyoruz. İstanbul Sultanbeyli. Evet.
Selamünaleyküm. Yücel bir bıçak alabilir miyim? Bir dakika bak. Anahtar yok. Tamam. Bir saat suyuna bakacaklar da.
Tuna hoş geldin. Evet kırk bin abonem var abuş evet. Abi C Z N Burak demiş. C Z N Burak. Onlarla da görüşeceğiz. Arkadaşlar hiçbir YouTuber'la, hiçbir fenomenle ne video çekeceğim arkadaşlar, ne onlarla aynı karede gözükeceğim. Beni davet ederlerse gitmeyeceğim. Ben de onları davet etmeyeceğim. Feriha hoş geldin. Feriha.
Bazen anahtar olabiliyor yani.
Açtın mı abi? He iyi abi.
Ne yapayım diyor.
Sağ olasın abi. Aç dükkanı. Her şey hazır bekliyoruz işte. Bir şey iç abi.
Tamam. Şimdi ekspresin şey suyu kapatmaya gelmişler. Yanında Ama kap
He evet abi. E şeyi açtırmak zorunda kalacak. Gitsin açtırsın o zaman.
Tabi ulaşacak kapatılmaz. Dedim sen su He?
İnternetten açılıyor abi. Ben ona söylerim. Hiç gitmesine gerek yok. İnternetten aç açılabiliyor.
Nakil alması lazım.
He oradan şey varsa aynen.
Yani nakil alması lazım.
Doğru abi.
Tamam diyor. Sen şey şeyi biliyorsan ona şey yap.
Tamam.
Nakille internet yap.
Ben söylerim abi, ona yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam.
Abi kapıyı sert çekersen.
At görüşürüz.
Heh. Evet hadi bakalım. Kral King ne zaman yayın açacaksın? Kral King kim oğlum? Naroş yaz demiş. Abla hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Yandan bir dürüm alabilir miyim?
Ablacı olsun mu?
Acı olsun.
Tamam. Çeşitlerden domates,
Domates olsun. Salata olsun.
salatalık, acı biber, maydanoz, göbek.
Değil. Yok, maydanoz.
Evet. Mor lahana. Evet. Başka abla?
Olsun.
İkisinden de atayım mı?
Evet, evet. Havuç olsun.
Evet. Havucumuz.
Ve turşu olsun.
Şu. Limon. Paket olacak değil mi abla?
Paket olsun.
Evet, buyurun efendim. doksan lira yaptı. Abla Allah bir bereket versin, ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Abla kapıyı sert çekebilirsek eğer. Evet arkadaşlar hadi bakalım isim yazıyoruz. Abi sucuklu yumurta yaz. Kanka sığmaz ki buraya ya. Sucuklu. Sucuklu yumurta. Muhammed Kasım. Kasım yaz demiş. Kanka ikisi oraya sığmaz ki kardeşim. Burası A dört değil ki ya. Burası çiğ köfte tepsisi arkadaşlar. O kadar çok yüksek şey. Urfalı Urfalı Taha yazar mısın? Kanka Urfalı Taha. Al. Al anda yazdık. Urfalı Taha. Evet hadi arkadaşlar isim yazıyoruz. Var mı isim yazdırmak isteyen arkadaşlar? Bakın canlı yayın açtım, pişman etmeyin ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet Sude Eren yaz demiş. Yazalım. Evet devam ediyoruz. Başka isim yazdırmak isteyen? Yücco. Evet. Eren. Taha. Taha. Oğlum sucuk çizeyim mi lan bir tane? Kanka sucuk çizdim nasıl? He. Sucuk. Hey hey aklımı parçalar hayat.
Liste atın yaz ne oğlum? Abi baklava ye. Lan Elcan saçmalama, yemeklerin kralı yücco yazar mısın? La oğlum nasıl sığsın buraya? Nasıl sığsın? Like atın yaz abi. Like atın yaz. Like atın. Sinem hoş geldin. Sinem. Oğlum elimizde bu var. Ne yapayım yani? Sinem Taşçı hoş geldin. Elimizde bu var arkadaşlar. Kameram böyle, ne yapayım yani? Telefonum iPhone değil ki. iPhone olsaydı güzel videolar çekerdim ama iPhone kullanmıyorum kanka. Ben Realme C elli beş kullanıyorum. Anladınız mı? Teşekkürler Sinem. Sinem Taşçı sıfır yedi teşekkürler. Elcan. Sucuk. Elcan böyle daha güzel oldu değil mi? Camdan belki öyle gözüküyordur. Böyle daha iyi gözüküyor değil mi? Elcan. Kanka yok, ben yüz bin olmadan hiçbir şey yapmayacağım. yüz bin olduktan sonra diyeceğim ki dandik şeylerle diyeceğim yüz bin oldum diyeceğim. Demek ki iPhone'ları kullansam beş yüz bin olurum. Hala bulan oğlum hala nasıl bulanık geliyor ya? Saçma he, Wi-Fi'den bağlanıyorum kanka. Sinem teşekkürler. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Wi-Fi'den bağlanıyorum. Bulanıksa bulanık. Böyle idare edin. Yapacak bir şeyim yok. Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Abi seni seviyorum, iyi ki varsın demiş. Arkadaşlar Wi-Fi'den bağlanıyorum. İnternetim yok. Fazla internet ödeyemem. Kusura bakmayın. Ahmet yazayım. Ahmet. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, benim zaten internetim çok fazla yok. Wi-Fi'den bağlanıyorum. Sonra yine canlı yayın açacağım. Dükkanım da böyle arkadaşlar. Tezgahımı göstereyim. Evet.